Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün bayat ekmekleri değerlendireceğim. Bayat ekmeği taze ekmeğe dönüştüreceğim. Bunun için karıştırma kabımın içine bir paket instant maya alıp ılık su ekledim. Tuz ve bir tane küp şeker ekleyip karıştırıyorum. Ben daha önceden bayatlayan ekmeklerimi kurutup rondodan geçirdim. Galeta ununa dönüştürmüştüm. Elimde oldukça fazla var. Onun için şimdi bunları tekrar ekmek yapıyorum. Elinizde olan galeta unu kadar istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Üzerini unla tamamlayabilirsiniz. Galeta unu kullanınca biraz daha böyle ele yapışan bir hamur oluyor arkadaşlar. Bunun için en son olarak elinizi ıslatıp hamurunuzu toparlayabilirsiniz. Hamurumu yoğurdum. Şimdi kapağını kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalandı. Şimdi şöyle biraz un alıyorum. Unu biraz fazlaca aldım arkadaşlar. Çünkü hamur yapışan bir hamur. Belki ben biraz daha fazla almış olabilirim. Daha az da kullanılabilir. Şöyle hamuru toparlıyorum. Ben yuvarlak borcamda pişireceğim. Ekmek şekli verdim. Yağlı kağıt serdiğim tepsinin içerisine alıyorum. Üzerini bir bezle kapatıp biraz daha mayalandıracağım. Bir on on beş dakika kadar. Tepsi mayasını da yaptıktan sonra şimdi bir kasenin içerisine bir yemek kaşığı kadar un aldım. İçerisine birazcık su ekledim. Ekmeğimin üzerine şöyle bıçakla çizikler atıyorum. Ve hazırlamış olduğum unlu suyu üzerine kızarması için böyle sürüyorum. Bu şekilde yapınca daha güzel kızarıyor. Son olarak da üzerine ben susam serpeceğim. Susam ya da çörek otu kullanabilirsiniz ya da hiçbir şey yapmayabilirsiniz. Ben bu şekilde susamla yaptım. Şimdi iki yüz derece fırında pişirdim.
Üzerine bir bez örterek soğumaya bıraktım arkadaşlar. Sıcakken kesmeyin çünkü hamurlaşır ekmeğiniz. Altı da gayet güzel kızardı. Bir videomun daha sonuna geldim. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.